Durum böyle olunca biz de kalkıp geldik hemen.
Hiç vakit kaybetmeden doktora götür kızı. Neymiş, ne değilmiş bir öğrenelim.
Allah vere de kötü huylu bir ur çıkmasa.
Sanmam. Öyle olsa Asiye de işine.
Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı?
Aslında kızlar evde olsa Kadir'i hastaneye götürmeyelim diyecektim ama.
Canım kız arkadaşlar yoksa biz varız. Biz bakarız.
He. Zaten bir yeğenimize göz kulak olamıyorsak yazıklar olsun bize.
Zeliha ile mantıcıya götürelim diyeceğim ama çocuk bütün gün ne yapsın dükkanda?
Biz bakarız dedik ya, hiç mi güvenmiyorsunuz? Hem Kadir'e bakmayan ne olacak?
Hı.
Çocuk değil, melek maşallah. Melek, melek. <laughs> Bak, bak şimdi yakalayacağız seni.
He. Hadi.
Bak. Allah! Hiç bu kadar idmanlı bir melek görmemiştim ya.
Yeni nesil dopingli doğuyor herhalde galiba sanırsa.
Ben çocukken evin içinde koşsam babam eşek sudan gelinceye kadar döverdi.
Gelince ne olurdu peki?
Kim?
Eşek.
Bu anı yaşanmadı varsayıyorum. Yoksa senin bir matematik dehası olduğunu yok saymak zorunda kalacağım. Mendil kapmacada oynayalım mı?
3 kişi zevki çıkmaz.
<laughs> O zaman dokuz taş oynayalım. Ne zamandır oynamadık.
Kadir taşları yutabilir, tehlikeli.
Körebe ne dersin?
Onu da canım istemedi.
Sen de bırakmıyorsun çocuk bir eğlensin. Mızıkçı. <laughs>
Bunları Kadir istemiyor ki, sen istiyorsun.
Ben sadece seslendirme yapıyorum. Sor bak hem de nasıl istiyor.
Saklambaç. Saklambaç oynayalım.
Benim suçum değil. Çeviri hatası.
Kim ebe olacak?
Sen.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Hadi şimdi saklanıyoruz bakalım.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Hı. Hı. Abu!
Sobe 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 sobe.
Sobe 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 sobe.
Ben senden önce geldim bir kere.
Yok ya.
Kadir nerede?
En son saklanmasını söylemiştim.
Saklandıktan sonra çıkmasını da söyledin mi? Yukarı çıkmamasını, biz seslenince cevap vermesini. Peki sen ne yaptın?
Saklandım. Abo!
Abo! Burada da yok.
Ah, keşke anneannemin lafını dinleyip şöyle döpyesi bir memuriyet bulsaydım. Ne işim var fabrika köşelerinde? Arıtma tesisi, baca filtresi derken gençliğim gidiyor elden.
Bence hiç şansın yok.
Niye? Bir başvuruya bakar.
Ben sana memur olamazsın demedim. Döpiyesli memur olamazsın dedim. Garson bedeni bulunmaz çünkü.
Ha ha ha. Kızlar yok ya, benimle uğraşıyorsun tabii.
E tabi.
Ay inanmazsın, burnumda tüttüler.
İnanırım.
E tabii.
<laughs>
Yalnız bu pek tabii bir durum değil gibi.
Gibisi fazla gibi.
Hatta kesin gibi.
Gibisi hala fazla.
Aramızda gibinin lafı mı olur canım, buyurun.
Kadir!
Kadir!
Kadir! Kadir!
Kadir!
Aa!
Bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Sadece evin içinde Kadir'i kaybettik. Hükümsüzdür.
Nasıl yani?
Asiye ile Berat Kadir'i bize bıraktılar. Saklambaç oynuyorduk. Ha, Haydar ebeydi. Ben ona saklan dedim.
Saklandıktan sonra çıkmasını söyledin mi?
Konuyla ilgili sorulabilecek her türlü soruyu sordum ben.
İkna edici bir yanıt gelmemiş anlaşılan. Kapı niye açıktı peki?
Hangi kapı?
Edirne kapı. Ay hangi kapı olacak? Evin kapısı.
Ha, kapı açık mıydı?
İyi ki kendinizi kaybetmemişsiniz yani.
Kapıya bir cevap gelmedi hala.
Kapı bir soru mu sorduk cevap verelim. Ayrıca Edirne kapı nereden çıktı?
Kapı niye açık diyorum? Ay!
Biz ne bilelim? Biri çıkarken açık bırakmıştır herhal.
Kadir kayıp. Boş ver kapıyı şimdi.
Veremeyiz.
Niye? Kapı Kadir'den önemli mi?
Oh.
Sakin ol Cansu. Şimdi saklambaç oynuyordunuz.
Hı.
Heh, Kadir kayboldu.
Hı.
Ve kapı açık. Bundan ne sonuç çıkar?
Ha?
He?
Bir çocuğa göz kulak olamadığımız.
Ah.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Sakın kapıdan çıkıp gitmiş olmasın.
Ve biz size bunu anlatana kadar Edirne kapıya varmıştır çoktan.
Ben de Edirne kapıyı konuya bağlamaya çalışıyorum deminden beri. Öyle desene bacım. Ne duruyoruz? Arayalım o zaman.
Ay ay ay, gel Armağan gel Allah aşkına.
Hadi hadi.
Kalk oradan üşütürsün. Yalnız dolaşmak için erken bir yaş ha? Annem falan yok mu? Heh, buldum. Burası senin evin. Sen de evin önünde oturuyorsun. Tabii annen de sık sık camdan kontrol ediyor. Heh, şimdi oldu işte. Olur mu ya? Peki bak, benim bir haber vermem lazım bizimkilere. Bekle, birazdan geliyorum. Heh. E bu hiç olmaz. Gel.